Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe sayfasını ekranlarınıza getirelim. Zirvenin rengi sarı lacivert başlığını kullanmış gazete. Detaylarda da şunlara yer vermiş: Türk futbolunun ve Fenerbahçe'nin efsane ismi Lefter Küçük Andoniadis 1962 yılının Ekim ayında vefa maçında 36 yaş 291 gün hat-trick yapan en yaşlı oyuncuydu. Edin Dzeko Pendikspor filelerini 3 kez havalandırarak 37 yaş 266 günle bu rekorun yeni sahibi oldu. Edin Dzeko Lefter'i geçti başlığı altında da buna yer vermiş gazete. Diğer taraftan da ligde 10'da 10 yaparak başlayan, kendi rekorunu geliştiren Fenerbahçe sadece puan tablosunda değil birçok istatistikte lider durumda. Sarı lacivertler en fazla gol atan, en az yiyen, en çok isabetli şut çeken, gol beklentisi üreten ve net pozisyona giren takım konumunda bulunuyor ifadesi de yer almış gazetede. Diğer taraftan oyunculara ilişkin olarak da detaylar var. Özellikle Zayt ve Crespo konusunda da Fred'in Pendikspor maçındaki sakatlığı sonrasında aralarındaki rekabete yer vermiş gazete. Sol kasından sorun yaşayan Fred'in ne kadar süre sahalardan uzak kalacağı henüz netleşmedi, ancak onun yokluğunda Zayt ya da Crespo görev yapacak. Zayt Ludogorets karşısında attığı 2 golle kendini göstermişti. Crespo ise son haftalarda formunu yükseltmeye başladı. Bu ikili arasındaki forma savaşı İsmail Kartal'ın elini güçlendirecek. Zayt şimdilik bir adım önde görünüyor. Diğer taraftan da Tadic'in pasları boşa gidiyor anlamında da bir yine değerlendirme paylaşılmış gazetede. Diğer taraftan Takvim Spor sayfasındaki başlıklara geçelim. Orada da yine rekorlardan bahsedilmiş. Rekorları da rakipleri de parçalıyor şeklinde Fenerbahçe'ye ilişkin atılan başlık. Avrupa'nın en çok gol pozisyonu üreten takımı oldu Fenerbahçe. Süper Lig'de ve Avrupa'nın en büyük 5 liginde en çok pozisyonu üreten takım Fenerbahçe oldu ki 54 rakamı belirtilmiş. Fenerbahçe Süper Lig takımları içinde gol beklentisinden isabetli şuta kadar toplam 8 kategoride adını zirveye yazdırdı. Sezon başından beri özellikle 4 oyuncunun gole katkısı, gol yükünü çekmesi çok çok değerli ve ön plana çıkıyor Fenerbahçe'de. O isimler Tadic, Szymański, Dzeko ve İrfan Can Kahveci.
Galatasaray ve Fenerbahçe'den transfer yarışı. Galatasaray ve Fenerbahçe ilk 10 haftada fırtına gibi eserken bir yandan da transfer çalışmalarını sürdürüyor.
Yaz transfer sezonunda gündeme gelen Arsenal'ın 6 numarası Thomas Partey ile ilgili sıcak bir gelişme yaşandı. İngiliz kaynaklardan edinilen bilgilere göre Partey, Arsenal'da aldığı süreden memnun değil. Ocak ayında takımdan ayrılmayı düşünüyor. Son maçta kadroya alınmayan yıldız oyuncu için Ocak ayı transfer gündeminde Fenerbahçe ve Galatasaray'ın yeni bir hamle yapması bekleniyor. 30 yaşındaki Ganalı orta saha Arsenal'ın son maçında kadroya dahil edilmedi. 2 Ekim'de sakatlığı tamamen geçen Partey takımının Premier Lig'de oynadığı son maçta kadroya giremedi. Bir önceki hafta oynanan Chelsea maçında ise kadrodaydı ancak süre almadı. Bu sezon sadece 5 maçta oynadı. Gol veya asist katkısı üretemedi. Fred ve Becao'nun sakatlık durumu belli oldu. Süper Lig'in 10. haftasında Fenerbahçe deplasmanda Pendikspor'u 5-0'lık ezici bir skorla geçti. Fenerbahçe bu sonuçla ligde 10'da 10 yaparken toplam galibiyet serisini ise 19 maça çıkardı. Sarı lacivertler Pendikspor karşısında aldığı galibiyette puanını 30'a yükseltti ve liderliğini sürdürdü. Fenerbahçe'de Pendikspor maçında iki şok birden yaşandı. Sarı lacivertlerin tecrübeli stoperi Rodrigo Becao mücadelenin ilk dakikasında sakatlık geçirdi. İlk yarıyı tamamlayan Brezilyalı savunma oyuncusu ikinci yarının başında yerini Jayden Oosterwolde'ye bıraktı. Kanarya'da Becao'nun ardından Fred de bir sakatlık geçirdi. Kasını tutan ve değişiklik isteyen yıldız futbolcu 9. dakikada yerini Mia Zajc'a bıraktı. Geçtiğimiz günlerde Djiku'yu da sakatlığa kurban veren Fenerbahçe'de Fred ve Becao'nun durumu merak konusu oldu. İki futbolcunun Süper Lig'in 11. haftasında Trabzonspor'la oynanacak maçta forma giyip giymeyeceği netleşti. Pendikspor maçının 9. dakikasında sakatlanarak kenara gelen Fred, pazartesi günü MR'a girdi. Tecrübeli orta saha oyuncusunun en az 2 hafta sahalardan uzak kalacağı belirtildi. Fred, Trabzonspor ve Ludogorets maçlarında kesin olarak forma giyemeyecek. Brezilyalı yıldızın Adana Demirspor maçında oynamasının da şüpheli olduğu öğrenildi. Kanarya'da Trabzonspor derbisi öncesinde 9 futbolcunun ciddi ve hafif sakatlığı bulunuyor. Lincoln haricinde Joshua King, Fred, Djiku, Becao, Serdar Aziz, Perez, Samet ve Mert Hakan'ın problemleri var. Stoper Rodrigo Becao'nun durumunun önemli olduğu öğrenildi. Tecrübeli stoperin Trabzonspor maçında kesin olarak forma giyemeyeceği belirtildi. Fenerbahçe'den dünya rekoru geliyor. Pendik karşısında resital sunan, Süper Lig tarihinde sezona 10'da 10 ile başlayan ilk takım olan, toplamda ise 19'da 19'a ulaşan İsmail Kartal yönetimindeki Fenerbahçe, Jesus'u unutturdu. Kanarya maç başına başarılı pas değerinde 411'den 428'e çıkarken yüzdesini de 83.4'ten 84.6'ya taşıdı. Kanatları daha çok kullanan Fenerbahçe'de isabetli orta karnesi 4.8'den 6.5'a yükseldi. Geride kalan sezonda maç başına 15.6 şut ve 5.6 isabet ortalaması tutturan Fenerbahçe, İsmail Kartal ile şutta 17.8'i, çerçeveyi bulmada da 7.3'ü yakaladı. Ayrıca maç başına isabetli şut, gol, gol beklentisi, net gol pozisyonu ve kalesine gelen şut ortalamasıyla da ligin en iyi ekibi olmayı başardı.
Savunmada da iyi işler çıkaran Kanarya, top çalma performansını 15.9'dan 17.1'e, pas arasını da 9.3'ten 9.9'a çekti. Jorge Jesus'un geçen yılki takımı Süper Lig'de 10 maçta 7 galibiyet, 2 beraberlik ve 1 yenilgiyle 23 puan toplamış, 29 gol atıp 10 gol yemişti. Kartal'ın talebeleri ise 10 karşılaşmada puan kaybı yaşamadı. Geçen sezon olduğu gibi 29 gol attı ama kalesinde sadece 5 gol gördü. İngiliz The Sun gazetesi Avrupa'nın en iyisiyle tanışın başlığıyla Fenerbahçe'ye övgüler yağdırdı. Avrupa'nın en iyi takımının kim olduğu sorulduğunda Manchester City, Real Madrid'de de Bayern Münih gibi olan cevaplar verilecektir. Ama şu an kıtanın en iyi takımı Türk kulübü Fenerbahçe ifadeleri kullanıldı. 37 yaşındaki Dzeko, Kartal'ın takımını 12 gol ve 7 asiste liderlik ediyor. Szymański'nin 9 golü var. Sağ kanat oyuncusu İrfan Can 9 gol attı. 34 yaşındaki Tadic'in 6 golü 4 asisti var. Michy Batshuayi Avrupa'da 4 gol attı. King Kong maçta 4 gol kaydetti. Fred şu ana kadar oynadıkları 19 maçın 14'ünde forma giydi. United'dan 10 milyon euroluk transferinden bu yana 5 asist yaptı. Kalede yaz aylarında Manchester United ve Nottingham Forest'ın radarında olan Livakovic oynuyor denildi. Son olarak Pendikspor engelini çok rahat bir şekilde geçen Fenerbahçe, futbol tarihinde tüm kulvarlarda arka arkaya en az 21 resmi maç kazanan 8. farklı ekip oldu. Dünya rekoru 27 maç ile Galler temsilcisi New Saints takımına ait. Sarı lacivertler 7 maç daha üst üste kazanması durumunda dünya rekorunu kıracak. Fenerbahçe'nin Brezilyalı yıldızı Fred'de sıcak gelişme. Fenerbahçe yaptığı transferlerin çoğundan şu ana kadar yüksek katkı almayı başardı. Fenerbahçe'de özellikle en çok dikkat çeken transferlerden biri de Fred olmuştu. Sarı lacivert ekip Brezilyalı orta sahayı Manchester United'dan 9.7 milyon euro bonservis bedeli karşılığında transfer etmişti. Kanarya ayrıca 30 yaşındaki isimle 4+1 yıllık sözleşme imzaladığını KAP'a bildirmişti. Fred bu sezon Fenerbahçe'de 14 maça çıkarken bunun yanı sıra Brezilyalı oyuncunun yüksek performansının ardından birçok takımın devreye girdiği haberleri basına yansımıştı. Hatta Premier Lig takımlarından Newcastle United'ın Fenerbahçe'nin yıldızı için devreye girdiği belirtilmişti. Ancak Fred transferine dair önemli bir gelişme yaşandı. İngiliz kaynaklara göre bu transferin hem Fred'in yaşı hem de Fenerbahçe'nin 17-18 milyon euro civarında bir bonservis bedeli talep etmesinden dolayı gerçekleşmesi zor olduğu aktarıldı. Haberde Newcastle'ın Fred'e bu paraları vermek yerine şu anda Suudi Arabistan'da oynayan 26 yaşındaki Ruben Neves tercih edebileceği ifade edildi. İngiliz temsilcisi Tonali'nin 10 aylık cezasının ardından orta saha arayışına geçmişti.